Bak mis gibi.
Ekmek arası yapabiliyor muyuz? Between bread. Between bread.
Ekmek arası.
Ekmek arası yapabiliyor muyuz hocam? Yalnız bu sistem Türkiye'de olsa hani şeyler belli. Dilber dudağı,
Bak kadının dövmeye bak, kabartma dövme ha.
kadın budu, hanım göbeği, karnı yarık.
Of çok iyi duruyor lan. Yani bu kötü de bunun daha güzelleri var.
Ne vardı başka?
Vezir parmağı.
Vezir parmağı burada olur mu lan? Vezir parmağı burada olur mu? Ya bir şey söyleyeceğim. Japonların yemek kültüründe felsefe belli. Et ete değecek.
Yapılışı kötü. O ne lan, şırdan mı yediriyor?
Çok lezzetli. Son yediğim çok lezzetli. Şimdi size fiyatını söyleyeceğim. Taimori yaptırmanın, yani Niya Taimori'yi eve sipariş ettirmenin fiyatı
Ya eve sipariş ettirme. Ya, alo ben abicim 6 kişilik kadın üstü sushi istiyorum. Ama hıyar da olsun bak. Bir paralel koyun hıyarı.
200 bin yen. Yani tamı tamına 6.000 lira.
Ya siktir lan.
Ama size feda olsun. Tabii ben de yemek yemiş oldum yani bu sayede. Ben tabağımda yemek bırakmayı sevmiyorum. Birazdan tabağı sıyıracağım.
<laughs> İnce espriler. Düşsene böyle jumbo karidesleri ayak parmağının aralarına koymuşlar mesela. Üzerine soya sosu. Öf. Böyle kanıttırarak çıkartıyorsun böyle o. Anladın mı? Hani bak hisset. Lezzeti orada.
Daha dördüncü ayım olmadan dördüncü ayımı kutluyorum ama bu ayın 16'sında dördüncü ay patlar
Evet, Japonların videosunu izlediniz. Değişik bir kültür, değişik bir gelenek. Dedik ki biz de bunu kendi çapımıza deneyelim.
Lan bir sus bir sus ya.
abim.
Ha aboneymiş.
Bakalım ne olacak dedik yani. Ahmet, hazır mısın canım?
<laughs> Al işte amına.
Ya yerim ben seni, yerim. Sen ne kadar tatlı olmuşsun. Yani yerim derken üstündekileri yerim. Ablacığım buyurun. Lütfen. Turkish lokum. Turkish lokum.
Bak bu iyiymiş.
Turkish lokum. Lokum. Turkish lokum. Turkish lokum. Come here. Nasıl? Beğendin. This is not lokum. This no, bu lokum değil. Üstündeki lokum. Ha?
わかんない。
Bu akide şekeri. Bak yatıyor, akide şekeri bu. Bu lokum. Aa, ben yedireceğim ben. Aç ağzını. Ay tam aç. Dili çıkar, dili çıkar.
Bu komple ye bunu. Oh oh maşallah. Dur dur, six pack'i bozma abi, adam o kadar çalışmış, baklava yapmış ya.
Six
Six pack'i bozma. Ben yedireceğim ya. Ahmetciğim kusura bakma, o kadar yaptın, spor boşa gitti. Five pack'in kaldı. Ben yedireceğim. Gel. Aç ağzı. Giri. Olmaz.
Oha lan oha. Oha.
3 tane. Ya ölümü ye bunu yemezsen. Ölümü ye. Abi böyle olmaz ki ya. Bunu yiyecekken tam yiyeceksin. Bunu da ye. Öyle olma. Bu tek gitmez.
Ya biz Türkler niye böyleyiz abi ya? <laughs> Neden abi neden?
Bu tek gitmez abi. Bunu böyle komple yiyeceksin. Ağzı ısır.
Kusacağım lan birazdan.
Lahmacunu bitirdin. Bunu ısır. Hım. Hım. Anam dişlerin kalmasın, dişlerin kalmasın. Dikkatli ısır. Lahmacunu
Dişlerin kalmasın ne abi? <laughs> Dişlerin kalmasın.
bitirdin.
Bir çekiyor baklavayı böyle üstüne takılmış amına.
Güzel mi? E bırak da bırak da. Yiyecek mi? O kadar mı beğendin? Biraz daha kat bunun içine. Kız nasıl ısırdın? Dişi kalmış içinde. Nasıl ısırdın kız?
Kadın da tepki veriyor. <laughs> Falan diyor.
Ve al bunu, bunu ye. Bunu ye. Bunu ye. Bunu ye. Beni delirtme, ye bunu. Bunu ye. Anam ye. Bunu. Hadi bunu ye ye git hadi. This is şırdan. Ürkmeyin, korkmayın ne olur. Yerinden aldık.
Yerinden aldık.
Turkish food. No, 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 no. It is delicious. Delicious. Delicious.
なんだろう、結構怖い。
No, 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 no. Like Japan is delicious. Come.
Bu arada hiç bilmesem gerçekten yemem lan. Ya bu çünkü böyle öküz yarra dana taşağı gibi bir şey yani hani görüntü olarak.
No, no. Delicious, delicious. Delicious.
Değil mi abi?
Oradan saatlerdir
Yani bir şey söyleyeceğim. Görseniz yer misiniz böyle bir şeyi?
bakıyorsun. Canın çekti. Biliyorum bir yerin şişti. Bak canın çekti, bir yerin şişti. Şişmesin diye bunu veriyorum sana. Şırdan. Tamam mı? Korkma. Görüntüsü ürkütebilir. Hepimizde var bundan. Ya bunu da. Şırdan anam bu. Bekle.
Ya.
Aa, elimi bırak. Elimi de yiyorsun. Elimi bırak. Elim kaldı. Elim kaldı. Elimi bırak. Elim kaldı ya. Sen böyle bir şey dünyada yemedin.
Bak bunu yemezsen ölüm kalır. Bu bunun bağırsağı. Bunun bağırsağını aldık biz. Bunu ye.
Mumbar yiyen bir dayı vardı.
Ya bunu ah.
Öyle ucundan çirkin olur lan.
Nasıl tadı? Güzel mi? Bu mumbar.
Hani çocuğum sen niye amına koyayım ne uzatsalar yiyorsun ya?
Adana'da yetişiyor mumbar. Demin yediğinde şırdan. Bunların isimlerini unutma anam, tamam mı? Bak yüzün gülüyor. Doydu mu karnın? Doydu mu? O indi mi? Tamam, şişmedi. Hadi yürü.
<laughs>
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ahmet
Neydi? Mumbar mıydı bu? Dur bakayım o mumbar yiyen böyle mumbar değil mi bu? Ha şu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey canını sen bahane senin. Ataşta binmiş Hacı Bekir lohumu bahane. Hoppala. Oh.
Ney bu Hacı Baba yedi?
Bu cücük eti cücük.
Cücük eti cücük.
Oh, canını da bak. Oh canını sen lan. Lan yedikçe beynim açılıyor ya. Oh. Oh. Ay canını sen böyle bak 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 bak. Oo. Dayanamayayım oğlum, dayanamam. Bak. Canını da
Hava bir yerine gitti.
Bak hele bak bak. Civ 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 cücük eti bu, cücük cücük.
Ney bunun adı?
Bunun adı İlice'ye gidecek kardeşim, Maraşlı kardeşlerim. Kahramanmaraş'ın Türkiye'nin her yerinden İlice'ye davet edeyim. Cuma Karalar var, fırını var. Orada ataş fırınında pişirttirdim Cuma Karalar'ın bunu ataş fırınında bak. Gözünü seveyim bak hele dayanamayayım ya. Heh. Oh.
Nasıl yiyecek bunu böyle?
Bunu ekmeksiz soğanla, biberle, maydanozla ben
Oh.
Of kusacağım ya. Vallahi çok şey oldum bir an ya. Eller meller falan böyle. Aç subwebleri aç ya. Adamlar bir yazı yazsın dikkati dağılsın amına koyayım. Aç. Aç bu ne ya? Hem ağzım sulandı hem midem bulandı. Bu nasıl bir çelişki ya? Bu bela mübbela bilmem açın oğlum. Öldü plebler öldü lan orada. Of. İyi misiniz? Bu ne amık 300'le izledik. La canım çekti diyor millet. Al.
bütün keti güzel, bakkalı güzel.
Dede.
Hamamı var ya, İlice'nin hamamı bak. Bak bak bak.
Pirinç.
Oh canım güzel bak.
Bu arada lezzetlidir bak ben hiç yemedim ha.
Hacı Bekir lohumu, Hacı Bekir lohumu bak bak bak.
<laughs> Adam damaklarını ısırıyor böyle. Oy.
Yeter kalan
Oğlum bildiğin dolma işi lan. Cücük eti mi? <laughs> Dur şunlara bakayım. Şu YouTube linklerini açmayacağım. Şu an üçüncü monitör yok, kontrol edemiyorum.
Bir Bursa ziyareti yapsan keşke yiyebileceğin en güzel dönerciye götürsem seni.
Bir tane daha açık görmeyelim. Dur bakayım neler gelmiş.
Herkese iyi yayınlar, unut artık kötü anıları.
Ne oldu lan? Ne dram yaptın oğlum? Ne yolladın? Abi kız arkadaşım onu okuduk. Mafrozen 5 lira yollamış. Merhaba reis, çok kral adamsın. Seni seviyorum. Param olunca sab olacağım. Bu arada video eski videolara göre sıkıcı olmuş. Bence çıkarma. Hangi video lan? 3 mü? Bu ne amık 3 mü? Ya bir evet o video bir garip. İkisine çok eğlendim de bu böyle çok tepki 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 gibi olmuş. Eleştirim o yönde olur ama güzel eğleniyorlar yani. Mafrozen 3 lira yollamış, çıkarmışlar sanki bu arada seni seviyorum. Çıkarmışlar sanki bu arada seni seviyorum mucuk. Hayırlısı. Temiz 2 lira yollamış. İyi yayınlar bu arada ilk başım ha demiş. Teşekkürler. Cubizan Quix 2 ikinci yayını Prime demiş. Johnson Eternal 2 lira yollamış. Bunu izler misin? İzlemezsen pişman olursun demiş. Açmayacağım. Engin Deniz 3 lira yollamış. İyi yayınlar Tukan abi, seviyorum seni, adımın dibisin. Bir de ilgini çeker belki şu kanala bakar mısın demiş. Bir karınca ile ilgili bir şey yollamış galiba. Sonra Genç Günlük TV 4. ayını TR1 ile yayınlamış. Daha 4. ayım olmadan 4. ayımı kutluyorum ama bu ayın 16'sında 4. ay patlar abi. Yok lan sen baya normal olmamış mısın? Ben anlamıyorum kim abone oldu kim olmadı artık. O total duyurular yapılıyor ya. Peynir domates 3 lira yollamış. Abi kesin izlemesi müthiş bir his veriyor insanda. Al amına. Artık İzmir Marşı Kurtuluş Savaşı'nın içine de bir şey koymamışlardır yani. O kadar da değil. Portakallı süt 1000 bit yollamış. Geçen gün birkaç kişi bana kız 85 bit attı 850 bitlik yazdı demiş. Tamamlansın istedim. <laughs> Adamsın. Elraenn bir de bunu izlemediysen izleyelim. Ya 1000 bit atan adam şık şık yollamaz herhalde. Bu yeni mi?